Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz 30 yıl savaşları. Şimdi arkadaşlar neden 30 yıl savaşları diyoruz? Çünkü bu savaşlar arkadaşlar tam 30 yıl sürecek. 1618'den 1648'e kadar arkadaşlar. Aradaki süremiz tam 30 yıl. Bu yüzden biz bu savaşları arkadaşlar 30 yıl savaşları diyeceğiz. Diğer adı da arkadaşlar bu savaşların mezhep savaşları olarak arkadaşlar biliniyor. Buna da dikkat ediyoruz. Mezhep savaşları da diyeceğiz arkadaşlar 30 yıl savaşlarına. Şimdi şöyle bir giriş yapalım önce arkadaşlar. Hani nedir, sonuçları neler oldu? Zaten detaylıca inceleyeceğiz. Martin Luther arkadaşlar biliyorsunuz kilisenin öğretilerine karşı çıkacak ve reform hareketlerini arkadaşlar başlatacak. Bu da mezhep savaşları olarak adlandıracağımız 30 yıl savaşlarına sebep olacak. Yani 30 yıl savaşlarının arkadaşlar dediğim gibi ortaya çıkış nedeni dini sebepler. Reform zaten Hristiyan dinindeki arkadaşlar yenilikti. Yenilik hareketleri dinin kendini, özellikle Katolik Kilisesi'nin kendini yenilemesiyle sonuçlanacak gelişmelerdi. İşte Martin Luther öncülüğünde reform hareketleri dediğim gibi arkadaşlar mezhep savaşları olarak adlandırılan 30 yıl savaşlarının başlamasına sebep olacak. Şimdi bu süreç arkadaşlar 1648'de Westfalya Barışı ile son bulacak ve hakimiyet kavramı arkadaşlar yeniden tartışmaya açılacak. Yani Westfalya gerçekten bugünün bile etkileyen arkadaşlar önemli sonuçlar ortaya çıkaracak. Zaten değineceğiz birazdan. Özellikle arkadaşlar Roma Vatikan merkezli birleşik bir Avrupa yerine artık ulusal devlet merkezli parçalanmış bir Avrupa'ya bırakacak. Yani bugünkü modern Avrupa'nın hem hukuk anlamında hem de devlet anlamında arkadaşlar temelleri 30 yıl savaşlarından sonra yapılan Westfalya Barış Antlaşması ile atılacak. Roma zaten Hristiyanlığın arkadaşlar özellikle Vatikan biliyorsunuz merkez burada. Papalık da burada. Vatikan merkezli Birleşik Avrupa artık arkadaşlar olmayacak. Bunun yerini ulusal devlet merkezli artık daha böyle küçük arkadaşlar ulus devlet dediğimiz devletler ortaya çıkacak ve bütün değil parçalanmış bir Avrupa ve arkadaşlar artık din kuralları yerine hukuk kurallarının etkili olduğu bir toplum düzenine doğru dünya gidecek. Şimdi özet olarak 30 yıl savaşları ve arkadaşlar beraberinde getirdikleri bu şekilde, hani nedenlerinden bahsettik. Şimdi zaten daha detaylı arkadaşlar 30 yıl savaşlarına bakacağız. Şimdi 30 yıl savaşlarının nedenleriyle başlıyoruz. Arkadaşlar 1555 yılında Augsburg Barışı yapılacak. Augsburg Antlaşması. Bu anlaşma ile Kutsal Roma German İmparatoru ve Papalık Protestanların varlığını kabul etmek zorunda kalmıştır. Şimdi arkadaşlar hani Hristiyanlıkta zaten biliyorsunuz İşte daha önce Katoliklik, Ortodoksluk gibi mezhepler vardı. Reform hareketlerinden sonra da Protestanlık mezhebi ortaya çıkacak. İlk başta arkadaşlar bu kabul edilmeyecek. Şöyle, Protestanlar kimdir? İşte Martin Luther ve arkadaşlar beraberindekiler kiliseyi protesto edecek. Kilisenin bu saçma uygulamalarını arkadaşlar, haksız uygulamalarını. O yüzden biz bu gruba Protestanlar diyeceğiz. Yani protesto edenlerden dolayı arkadaşlar bu ismi alacak bu mezhep, Protestanlık mezhebi. Ve 1555 yılında Augsburg Antlaşması'yla Kutsal Roma Germen İmparatoru ve Papalık arkadaşlar Protestanları resmi olarak tanımak zorunda kalacak. O yüzden Augsburg Antlaşması bizim için önemlidir. Protestanlığın arkadaşlar serbest bırakıldığı, resmi bir mezhep olarak tanındığı arkadaşlar anlaşma sorulur bize. Augsburg Barışı ya da Augsburg Antlaşması diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yine Avusturya ve İspanya Papa ile işbirliği yaparak Protestanlara ve Protestanlığı benimsemiş prenslere baskı kurmaya başlayacaklar. Yani çünkü istemiyorlar arkadaşlar Protestanlığı. Hani bunun siyasi boyutları da var. Buna da dikkat ediyoruz. Avusturya ve İspanya'nın arkadaşlar Papa ile işbirliği yaparak Protestanlara ve Protestanlığı benimsemiş prenslere baskı kurmaya çalıştığını da bilelim. Yine arkadaşlar Augsburg Barış Antlaşması ile yasaklanan kilise malları kamulaştırılmasına Protestan prensler tarafından devam edildi. Yani kilisenin haksız kazançlarına arkadaşlar, kilisenin mallarına, dünyevileşmesine Protestanlar karşı çıkacak ve kilisenin mallarına el koyacak. Yine arkadaşlar dini sebeplerle başlayan bu 30 yıl savaşları aslında bir Habsburg ve Bourbon dediğimiz arkadaşlar hanedanların siyasi mücadelesinde etkili olacak. Yani dini bir sebeple başlayacak ama arkadaşlar hani devamındaki gelişmeler, özellikle Augsburg Barışı'ndan sonraki arkadaşlar süreç ve Westfalya Antlaşması durumu daha farklı boyutlara doğru götürecek. Yine Habsburgları ve arkadaşlar Bourbon hanedanlıklarını da ismen bilmemiz gerekir. Dikkat ediyoruz. Şimdi gençler 30 yıl savaşlarının gelişimi, hani taraflar kimler, ne oldu, bunlara bakacağız. Arkadaşlar tarafları da bileceğiz. Özellikle burada Fransa'nın rolünü çok iyi bilmemiz gerekecek. Şimdi Protestan Birliği kimlerden oluşuyor? Fransa arkadaşlar. Şöyle Fransa'yı ayrıca bir arkadaşlar anlatacağım zaten. Danimarka, Bohemya, İsveç, Norveç, Hollanda arkadaşlar, İngiltere, Protestan Alman prenslikleri zaten arkadaşlar. Hani bu grubun lideri bunlar. Yani bunlar başlatıyor savaşı, Protestan Alman prenslikleri. Şimdi Katoliklerde zaten arkadaşlar Kutsal Roma Germen İmparatorluğu var. İspanya, Avusturya, Bavyera ve Katolik Alman prenslikleri de burada yer alacak. Bunlar 30 yıl savaşlarının arkadaşlar tarafları. Dediğim gibi savaş aslında mezhep savaşı ama içeride arkadaşlar siyasi gelişmeler, durumlar da etkili. Şimdi zaten Fransa örneğiyle bunu daha iyi anlayacağız. Şimdi arkadaşlar Fransa normalde Katolik ama özellikle burada arkadaşlar Protestanları destekleyecek. Burada dediğim gibi artık bu olayın sadece dini değil siyasi bir güç dengesi oluşturma arkadaşlar. Karşı tarafa karşı bir güç hamlesi. Bunu da arkadaşlar Fransa'da göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar Fransa Katolik olmasına rağmen 30 yıl savaşında Protestanları desteklemiştir. Bu da bu savaşların sadece din için değil arkadaşlar, hani aynı zamanda siyasi boyutları da olduğunu bize gösteriyor. Fransa sorulur arkadaşlar bize, dikkat ediyorsunuz. Testlerde, sorularda karşımıza gelir, önemlidir. Şimdi normalde arkadaşlar hani baktığımız zaman Katolikler daha büyük devletler. İlk başta onlar üstünlük kuruyor. Ama arkadaşlar İsveç ve Fransa'nın savaşa dahil olması Protestanların yanında dahil oluyor arkadaşlar. İsveç, Fransa'dan zaten bahsettik arkadaşlar. Ve Portekiz'in İspanya'dan bağımsızlığını ilan etmesiyle savaşı arkadaşlar Protestanlar kazanacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Protestan Alman prensleri, yani Protestanlar grubu 30 yıl savaşlarını kazanıyor. Ve 30 yıl savaşlarının sonunda arkadaşlar 1648'de Westfalya Anlaşması imzalanıyor. Şimdi arkadaşlar Westfalya bizim için önemlidir. Çünkü genel sonuçları arkadaşlar tüm dünyayı daha sonra etkileyecek sonuçları olacak Westfalya Barış Anlaşması'nın. Şimdi bakalım arkadaşlar 1648 Westfalya Barışı. Neler olmuş? Hangi arkadaşlar gelişmeler ortaya çıkmış? Westfalya Barışı ile Avrupa halkına mezhep seçme özgürlüğü tanındı. Artık arkadaşlar isteyen istediği mezhebi ne yapacak? Seçecek. Yani din hürriyeti, din serbestliği tanındı. Önceden kralın ya da prensin arkadaşlar hangi mezhebe dahilse yaşadığın bölge, sen de mecburen o mezhebi seçmek zorundaydın. Artık böyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, hani geç kalınmış bir uygulama. Bizde her zaman böyle bir arkadaşlar dini anlamda özgürlük vardı Türk devletlerinde, Türk İslam devletlerinde. Ama arkadaşlar Avrupa'da maalesef durum bu şekildeydi. İşte Westfalya Barışı ile artık Avrupa halkı arkadaşlar istediği mezhebi seçme özgürlüğü tanınacak ve bundan sonra da arkadaşlar tüm mezhepler eşit kabul edilecek. Hani Katolikler her zaman kendilerini daha üstün görüyorlar. İşte biz Hristiyanlığı en koyu haliyle yaşıyoruz modundalar. O yüzden diğerlerini arkadaşlar çok fazla kabul edip önemsemiyorlar. Artık böyle bir şey olmayacak. Tüm mezhepler arkadaşlar hem mezhep seçme özgürlüğü hem de tüm mezheplerin eşitlenmesi Westfalya Barışı'yla sağlanıyor. Yine arkadaşlar siyasi sonuçları da var demiştik, hatırlayın. Hollanda, İsviçre ve Portekiz gibi devletler arkadaşlar bağımsızlığını ilan edecekler.
Yine bugünkü arkadaşlar modern devletler hukukunun temelleri atılacak. Bunu konunun devamında arkadaşlar ayrı bir konu olarak zaten işleyeceğiz. Modern devletler hukuku işte Avrupa'nın arkadaşlar değişimi, dönüşümü. Zaten sonra bu sistem tüm dünyayı etkileyecek. Dediğim gibi modern devletler hukukunun temeli de arkadaşlar ya da günümüz işte Avrupa hukukunun, modern hukukun temelleri yine Westfalya'da atılacak. En önemli sonuçlardan birisi bu arkadaşlar. Yine Habsburg Hanedanlığı arkadaşlar savaşı kaybettiği için itibarı zedelenecek ve Almanya'da yerel hanedanlar, yerel güçler arkadaşlar ön plana çıkacak. İşte prenslik dediğimiz, Alman prenslikleri dediğimiz oluşumlar arkadaşlar ortaya çıkıyor. Dikkat ediyoruz buna. Yine arkadaşlar Brandenburg Prensliği giderek güçlenecek ve bir bakıma Prusya İmparatorluğu'nun yani Almanya'nın arkadaşlar bugünkü Almanya'nın temelleri Westfalya'da atılmış olacak. Prusya arkadaşlar eski Almanya, işte Prusya dediğimiz şey günümüzün Almanya'sına dönüşecek. Dediğim gibi arkadaşlar şu hanedanlığa da dikkat edeceğiz. Yine Almanya arkadaşlar yüzlerce küçük prensliğe bölünecek. Tabi hani burada Protestan değil arkadaşlar, Katolik Almanya'dan, Katolik gruplardan bahsediyoruz. Şimdi gençler geldik 1648 Westfalya Barışı'nın değerlendirilmesine. Şimdi arkadaşlar Almanya 1871'e kadar siyasal birliğini tamamlayarak Orta Avrupa'da baskın güç olma şansını yitirecek. Yani Almanya arkadaşlar bir kendi içine çekilme dönemine girecek burada. Buna dikkat ediyoruz. Yine 19. yüzyıla kadar kıta Avrupa'sındaki en güçlü devlet ise arkadaşlar Fransa olacak. Çünkü Fransa Protestanları arkadaşlar hatırlarsanız desteklemişti. Protestan Alman prenslikleri Katolik olmasına rağmen dedik onların yanında savaşa girdi ve savaşı kazandı. Zaten istediği arkadaşlar diğer devletlerin güç kaybetmesiydi. Bunu da başarmış oldu. Dedik zaten hani sadece dini bir sebeple değil. Bunun arkadaşlar siyasi sebepleri de vardı. 30 yıl savaşları dediğimiz sadece mezhep savaşları değildi. İşte siyasi meselelerde arkadaşlar siyasi çıkarlarda söz konusuydu. Fransa dedik bunun en güzel örneği. Yine arkadaşlar Alman İmparatorluğu gibi Papalıkta Westfalya'da darbe yiyecek arkadaşlar. Eski güçleri bunların da kalmayacak. Yine din özgürlüğü arkadaşlar kavramı Avrupa'da kesinlik kazanıyor. Dedik ki isteyen istediği arkadaşlar dini, inancı kabul edebilir de etmeyebilir de, istediği mezhebi seçebilir arkadaşlar. Ve artık şöyle bir döneme gireceğiz gençler. Hani biz bunu sekülerizm ya da seküler diyeceğiz bu kavrama. Devletler daha seküler yani dünyevi hale gelecek. Arkadaşlar eskiden dediğim gibi bak hani merkez neresiydi? İşte Vatikan ya da Papalık. Artık öyle değil arkadaşlar.
Artık dünyevileşme dediğimiz, sekülerizm dediğimiz kavram arkadaşlar ortaya çıkacak ve din kurallarının, dinin arkadaşlar toplum hayatındaki etkisi giderek azalacak din adamlarının ve arkadaşlar artık bunun yerine hukuk kuralları, yine ulus devlet dediğimiz model ortaya çıkacak. Yani arkadaşlar yavaş yavaş bugünkü işte modern Avrupa hukukunun ya da modern Avrupa'nın doğuşu diyoruz ya, işte arkadaşlar hani Westfalya bunları getirecek. Buna da dikkat ediyoruz. Sekülerizm dediğim gibi arkadaşlar dünyevileşme demektir. Devletler daha dünyevi hale, daha seküler hale arkadaşlar geliyor. Yani dinin etkisi devlet yönetiminden, hani toplumların üzerinden bir nebze de olsa arkadaşlar çekilecek. Yine devletler kendi topraklarında mutlak egemen bir konuma yükselecek. Yani arkadaşlar artık devletler gücünü dinden değil, hukuktan, işte daha sonra da biliyorsunuz ulusal ordular kurulacak. Milli ordular, ordulardan arkadaşlar almaya başlayacak. Krallar mutlak egemen olacak. Artık arkadaşlar papalığın, dinin etkisi devlet yönetiminde ve hukukta arkadaşlar kesinlikle etkili olmayacak. Avrupalı krallar arkadaşlar kiliselerini milli hale getirdiler. Dini devletin tek eline aldılar. Şöyle arkadaşlar hani mesela nasıl bizde din hizmetleri de devlet tarafından veriliyor. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı var. İşte din adamları da devletin bir memuru. Aynı şekilde arkadaşlar. Yani Avrupa'da da artık krallar kiliselerini milli hale getirecekler ve dini yetkiler dışındaki arkadaşlar işte diğer tüm yetkileri papalığın arkadaşlar ne yapılacak? Kaldırılacak. Yani bugünkü işte modern toplumun temelleri 1648 arkadaşlar Westfalya Anlaşması'yla atılmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi dedik ya değerlendirmesini yapacağız. Modern devletler hukukunda Westfalya modeli diyeceğiz. Westfalya modeline göre arkadaşlar devletler arası hukuk, tüm devletler arkadaşlar hukukun eşit özneleri sayılacak. Buna dikkat ediyoruz. Devletler, devletler arası hukukun eşit özneleri. Yani tüm devletler arkadaşlar eşit kabul edilecek, eşit şartlarda anlaşma yapacak. Yani artık bu arkadaşlar genel geçer bir kanun haline gelecek. Yine devletler arası hukuk arkadaşlar devletlerin kendi arzularıyla taraf oldukları anlaşmalarla belirlenecek. Yani isteyen istediğiyle arkadaşlar artık dost da olabilir, düşman da olabilir. Hani bunu gizlemeye, saklamaya gerek yok. Yani düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Çıkarlarıma göre arkadaşlar hareket edebilirim. Daha önce konjektürel ittifaktan bahsettik. Yani duruma göre arkadaşlar istediğim gibi hareket edebilirim ya da denge siyaseti de diyebiliriz biz buna. Dediğim gibi devletler arası hukuk devletlerin kendi arzularıyla arkadaşlar taraf oldukları anlaşmalarla belirlenecek. Yani kimseyi zorlama vesaire arkadaşlar bu tarz şeyler yok. Tüm devletler öncelikle birbirine hani saygı duyacak. Artık hani kanun, hukuk kuralları geçerli. Yine devlet kendi tebaası ve kendi toprakları üzerinde mutlak yetkiye sahip oldu. Yani arkadaşlar devletlerin artık sınırları belli.
Herkesin bir uymak zorunda olduğu hukuk kuralları var arkadaşlar. Belli çerçeveler çizilecek. Bunlardan bahsediyor. Ve arkadaşlar işte bu saydığımız nedenlerden dolayı bu anlaşma modern Avrupa'nın ve milli devletlerin doğuşunu da beraberinde arkadaşlar getirecek. Yani ulus devlete, hukuk devletine arkadaşlar geçiş süreci Westfalia ile başlamış olacak ve sonraki süreçlerde de arkadaşlar bu devam edecek. Yine Westfalia arkadaşlar Napolyon sonrasında Avrupa'nın yapısının belirlendiği 1815 Viyana Anlaşması'na kadar Avrupa kamu hukukunun temeli olacak. İşte arkadaşlar bu 1815 Viyana'da yeni dünya düzeni zaten tekrar arkadaşlar belirlenecek ama 1815 Viyana'ya kadar arkadaşlar Viyana Anlaşması'na, Viyana Kongresi'ne kadar Avrupa hukukunun, kamu hukukunun temelini oluşturan anlaşma Westfalia Barış Anlaşması diyeceğiz. Arkadaşlar özellikle Westfalya'nın getirdikleri işte sonuçları olarak değerlendirdik Westfalia Anlaşması'nı. Buraya dikkat ediyoruz. Yine hani savaş kimler arasında oldu? Bunlar bizim için önemli. Bunları bilirsek bu konuyla ilgili çok fazla sıkıntımız olmaz. Genelde arkadaşlar dediğim gibi şurada sonuçlarla ilgili, değerlendirme ile ilgili daha çok karşımıza arkadaşlar sorular gelir. Bunlara da dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar burada Westfalia 30 Yıl Savaşları ve Westfalia Anlaşması'nı bitiriyoruz. Şimdi gençler diğer konularımızla devam edeceğiz. Dediğim gibi notları alıyorsunuz arkadaşlar. Yine defterinize yazıyorsunuz. K12'den bekliyorum. Şeyle beraber birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce hani Karlofça ve Kutsal İttifak'ı anlatmıştık canlı dersimizde. İki notu beraber gönderebilirsiniz. Yine ayrı ayrı ödev olarak da ben eklerim K12'ye. Hepinize arkadaşlar başarılar diliyorum.